Her türlü şey yapalım.
Allah Allah. Katil nerede ya? Katil nerede ya?
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Katil nerede?
Ananı s**.
<laughs>
Gel aynı sal.
<laughs>
Gel Berat palet save'e gel.
Palet save yaptın mı kanki palet save?
Yaptırır bak. Yapamam. Hep aynı kancaya gidiyor.
Kanka adam dönüp vursa oyun bitecek amına koyayım.
Merhaba beyler. Bugün Dead by Daylight'ta bir noob vs 2 pro yapıyoruz. Yanımdaki arkadaş çok pro bir insan. Bu yüzden 2 Survivor oynuyoruz. Kesinlikle 4 kişimiz olmadığından değil. Wraith'ten sana diyeyim bir bok beceremezsin bu arada. Spor.
Aga vurursam ne oluyor aga? Bunu işaretledim.
Sen patlayan yere gel.
Ama jeneratör yapmak hani yasaktı lan?
Aha geliyor.
La. Bu ne? Oğlum bu niye bu kadar uzun?
Bu ne?
Oo.
Oğlum gözükmüyor, direkt görünmez.
Kör oldu.
Full görünmez.
Kanka adam beni görmüyor ki amına koyayım, ben gördü diye kaçmaya başlıyorum, adam geri. Ne yerse var ya.
Kanka onu yemez var. Ben 3 kere denedim, 3 kere yemedi.
A 7.
3 kere denedim, 3'ü de.
7 aga.
Ebede.
Ne yapıyorsun?
Aga vuramıyor.
<laughs> Eren basılı tut, basılı tut.
Aga sıkıntı yok. Geliyorum.
Eren basılı tut.
Vurdu aga.
Gel bakayım sen koç. Sen de gel. Aga vuramıyorum ben ya, kaçıyor. Bunlar kaçıyor. Kim bu botlar kolay mı aldı aga? Söyleyin.
Oh my god.
<laughs>
7 yıllık e-sporcuyum, hayatımda bu kadar boktan insanlar görmedim.
Eren niye bana bam yaptın?
Ben şimdi Eren'e bam yapıyorum aga.
Sen ne yapabilirsin lan bana? He? Adam olmayı öğren sen ha.
Sana bam yapabilirim çocuk.
Asıldım.
Bam yapacak, bam yapacak. Bam yaptı.
Bamlayacak.
<laughs> Vuramadı.
Bak bakayım koçum. Az önce dalga geçtiğin adam senin baban olmuş. What's happening?
Ananı sikeyim. <laughs> Ya, perk'ü kullanamadım kanka. Ben de dolaptan atlayınca sersemleten perk var.
Her şey yapalım.
Allah Allah. Katil nerede ya? Katil nerede ya?
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Katil nerede?
Ananı s**.
<laughs>
Gel aynı sal.
<laughs>
Gel Berat palet save'e gel.
Palet save yaptın mı kanki palet save?
Yaptırır bak. Yapamam. Hep aynı kancaya
Kanka adam dönüp vursa oyun bitecek amına koyayım.
Oh my god. Ya oğlum tek adam perk mi aldı?
Bilmiyorum.
Al aga al, ne yapıyor?
Oo! Aga firari koy aga.
Kanka buna.
Konuştum ama. Oh my god. Oh no.
Hop.
Kurtar beni aga.
Çok rahat oğlum ya. Kargaya balta attım, baltam bitti.
Görmüş aga, geliyor ya.
Salla sal alayım şunu. Oğlum geliyor adam. Yapma lan yap.
Alsan oğlum, ne yapıyorsun, ölüyorum.
<laughs>
Evet sakin.
Sen bana vurdu oğlum, sıkıntı yok, sen koş. Borrow.
Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Gel buraya. Kafanı kırmaya geldim ha.
Oğlum
Git. Oo ne oldu?
Aa, vurdu.
Kanka bu ne? Niye vurmuyor?
<laughs>
Kanka.
Oğlum palet var buraya gel.
Allah. Burada aga adam.
Evet.
Kanka devam ediyor. Normalde bunlar trick yer. Yemiyor.
Aga bu iki e-sporcunun maçını bana milyonlar teklif etseler kaçırmam.
<laughs> İki de chase'i.
Oh my god.
Böyle. <laughs> Aynı yerde dönüyorlar.
It's Roblox. Duvara takıldım.
Çarlar niye bu kadar ağlıyor aga ya?
Ağlama lan.
Sana balta inse kafana. Eren ağlamaz aga.
Ben ağlarım.
Aa, kapağı buldum.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Oğlum kazandık lan.
<laughs> Sen kazanmadın.
Ben
O kazandı.
kazan e-sporcu öldü aga.
Şey ekip ama nereye gidiyorsun?
Ay! Ananı götten.
Nasıl eğiliyoruz? Nasıl eğiliyoruz? Ben görünmez oluyorum aga.
Sen eğilemiyorsun.
Yok oldum aga. Gençler gene e-sporda bir gün. Tara beni götürdü.
Gel aga gel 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 gel.
Al sen ben oyalarım.
Ben takip et takip et takip. Şu paletin oraya gel ama sakın devirme paleti.
İstiyorsanız
Vallahi sikerim. O bizim last chance aga.
katil peşindeyken bilgisayar şakalıyor beni.
Kanka nasıl tarıyor piç? Kardan adamların yanından geçme Eren, patlıyorlar.
Hayır hayır dur, kardan adamları. Ha şey alın buradan, şey alın. Adamı fırlatın fırlatın fırlatın.
Lan ne oluyor? Allah belanı.
Adamın içinde değil bu arada. Kaç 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 oğlum, hiç hiç uğraşma onunla.
Aa.
Allah belanı.
Sana neye flash verdik oğlum biz?
Veriyorum oğlum, geldi geldi geldi.
Hey hit ye hit ye hit hit ye amına koyayım.
Şey geldi, katil geldi, katil geldi.
Sen hit ye sen hit ye sen hit ye.
Ben yersem düşerim.
Bu hoş bana geliyor ya. Sen oyunu daha öğreneceksin aga.
Bana mı geliyor?
Tek yersin bu arada bir bıçakta. Bıçağı yok bıçağı yok. <laughs> Onun kim almış?
Bu herif mi oynuyor ben mi kötü oynuyorum aga? Bence ben.
Sen kötü oynuyorsun.
Aga bir yere kadar taşıyabiliyorum siz. Çok biliyorsunuz aga.
Yaramadı aga. <coughs> Yok aga, yarrağı yedik, gücümüze düş.
Bitti oyun.
Ya anasını arvadını sikeceğim bu oyun.